gerçekten mi? Ha. Bir kerelik evet, ikinci hayır. Tamam. <laughs> Sen Dunganga'yı biliyor musun? Dunganga ve? Benim 30 yıldır peşinden koşup da yakalayamadığım bir suçtu. Suçu ne biliyor musun? Evden kaçan çocukları kaçırmak. Çok mu yaşlı? Yani 150 yaşında. Kaçırıp ne yapıyor? Yani sana ben şimdi onu söylersem sen akşam uyuyamazsın sonra. Ben bir kere ellik yaptım zaten. Söz mü? Söz. İyi. Ee, şimdi konumuza gelelim. Sen bu inisiyatifi ele aldığın için harika, çok güzel oldu. Efendim? Yani sen bunu yapmasaydın bunların aklı başına gelmeyecekti. Ben de tam böyle düşünüyorum. Ben de senden aynı fikirdeyim. Gurur duyarım. Onlardan kaçıp benim yanıma geldiğin için ben de senden gurur duyuyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Plan kuralım. Hazırlanalım aslanım. Her zaman. Gazamız mübarek olsun. Bayramımız mübarek olsun. Nerede Kaan? Sakin oğlum. Ne sakin. sakini Kaan nerede? Sakin lan. İçeride mi? Sakin oğlum, sakin. Kan. Nerede? Mert! İçeri girsene tamam baba. Nerede içeri girdim. Gelin gençler. <laughs> ne oldu? Bu geceyi Kaan'ın isteklerine göre geçirirseniz ortaya çıkacak. Hayır yoksa çıkmayacak mı? Tamam, ne istiyor ki bizden? Sizi görebileceği bir yere saklandı. Sizi... ...bir arada görmek istiyor. Nasıl? Yani ne bileyim içeri girersiniz... ...masada böyle... ...yan yana falan oturursunuz. O gelecek... ...konuşacak. Paşamın direktiflerini dinleyeceksiniz. Çocuğun eline maskara bulduk. Ha. Siz... İstersen, bu söylediğini ona ileteyim mi? Ya ben oğlum görmek istiyorum. Bak kızım, bu meseleyi bu kadar büyütmeyin. Çocuğum mocum diyerek de ağlayıp durmayın. Çocuğa da kızmayın. Hani böyle tatlılıkla konuşun ki... ...çocuğun gözünde bu mesele büyümesin. Bir daha da böyle bir yere gitmesin. Böyle bir şey de yapmasın. Tamam? Hadi geçin içeri. Ersal'ım gelmedi mi? Burada. Ne oldu amirim ya? Yasemin gelmedi. Evde durum çok gergin. Aşık olmuş alçağın birine. <laughs> Yapma ya. Merhaba. Hazır olun. Esas çocuk geliyor. Annesi babası boşanmış. Sekiz kişi var. Bir tek benim annemle babam görüşüyordu. Onlar normal boşanık. Bir de Ataberk var. Onun babası Almanya'da. Sayılmaz. İçlerinde bir tek benim annemle babam arkadaş gibiydi. Onlar bana hep anlatıyordu. Pazar günleri babamla sinemaya gidiyoruz. Maça gidiyoruz. Annemle de doğum günlerine. Ama hiç böyle bir şey yapmıyoruz diyorlardı. Ama biz yapıyorduk. Annem bazen kızıyordu ama yapıyorduk. Hatta bir kere dedi ki... ...ben portakalmışım, annem babamı seviyormuş. Hala da babamı seviyormuş. Şimdi ben portakal değil miyim? Ben yine portakal olmak istiyorum. Onlar birbirini sevsin istiyorum. İsterlerse yine başını kolsunlar ama babam beni kapıdan bırakmasın. Beraber sinemaya gidelim. Bazen de biz de kalabilir. Eğer onlar ikisi görüşmezse ben de onlarla görüşmeyeceğim. Ferdun dedemde kalacağım. Artık ona da dede diyorum. Yüksel dede. Hala sende de kalmayacağım. Çünkü sen onların adamısın. Mert abinin odasındaki silahlarla oynayacağım. Aa, helal. şaka şaka dokunmadım hiçbirine. Şimdi şarkı başlayacak. Eğer dans ederseniz masanıza geleceğim. Bravo. Helal be. Helal. Bravo. Aslanım benim be. Yavru kartalım. Bravo. çekilirken iki damla yaş aktı gözlerinden ne hayaller kurmuştu belki birden yıkılıp şarkı oldular sözlerinde sözlerinde söz bir davran Acıttısa tekrar tekrar düşünürdü her anını. Bir zarar verdiğinde hayatından silip unutmaktı intikamı. Ve deniz kabuğuna çekilirken iki damla yaş aktı gözlerinde. Ne hayaller kurmuştu belki birden Yıkılıp şarkı oldular sözlerinde Sözlerinde Hiç görmedim ki içten içe dolup taşmış oldu Bazı sözlerin gece gece aklına gelip uykusuz tuttuğunu Ve yolun son çizgisi görünürken iki damla yaş aktı gözlerimden Pişmanlığın hiç faydası yoksa neden hisler şarkı oldular sözlerimde Aslan oğlum Sözlerimde biliyordum ama halasını bilmiyordum. Ben kanı dedesi için de Almanya'ya gitti diyorum. Çocuklara her şey söylenir. Şimdi anladın mı Yasemin'e ne yaptığını? Senin yaptığın iyiliklerin sorunu bu zaten. Hep sonradan anlaşılıyor. Beni bırak kilitlediğinde de öyle olmuştu. Neyse. En azından anlıyorsun. Hadi iyi geceler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.